Eşheden la ilahe illallah ve eşheden ne mameden abduhu ve resuluhu. Eyzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim, Maliki Yemedin, İyyaki Nabudu ve İyyaki Nesnehin, İttin Maskı ve Kem Muskakim, Zırat Elgizine Emant Aleyhim, Gayrul Maddub Aleyhim, Velet Aleyhim, Amin. Kulubanlahi Ehad, Allahu Samet, Lem Yelit <Sessizlik> ve Lem Yulet ve Lem Necüm Neyi Güzü Ehad, İnna hazan ötel kesler Feselli rabbike benhar, İnna şaniye kevhüvel epler, vel as illa insani ve fuz lezine amenü ve amenü Salihata ve tevasa bi hakkı ve tevasa bi sab Amin Allahu ekber subanke Allahümme ve vemdik Ve tebara kesmuk ve teala cedduk Ve la ilahe gayruk amin La hable ve la kuvvete illa billahi Alu lezim amin La ilahi inna ente subanke inni kümdü mine Amin Kul el vakti felak Mişerim ahalak ve min gazı kendini zavve kap Şen nefas tak et ukat. Ni şen amin. Kul erda fi nas, meleki nas, ilahi nas. Ni şen vasas han hamas. Elle biz bis bis de nas. amin. Rabbena atina fi dunya hasate ve fi le ayati ve kılnâ azaben nar. Rabbena fi valideyi li müminine yeme. Yekûmü'l hisab. Amin.